İşi yokuşa sürmek, çözüm odaklı değil, sorun odaklı davranmak, sürekli geçmişi gündeme getirmek ve hep kendini haklı görmek. Sürekli kendini haklı görüyorsun. Karşı taraf haksız, sen haklısın. Haklıyım, haksızsın. Haklıyım, haksızsın. Haklıyım, haksızsın. İşte rekabetin bir örneği daha. Ben şunu öneriyorum. Haklı olmak mı, mutlu olmak mı?
Mutlu olmak.
Evet.
Bence hem haklı hem mutlu olmak.
İşte çok olmuyor işte. <laughs> O olmuyor. O olmuyor. Haklılık mücadelesinin olduğu yerde yeminle söylüyorum mutluluk olmaz. O yüzden haklısın deyip gardını indir. Şimdi ikiniz de ringe çıkmışsınız. Tamam mı? İkiniz de gardınızı almışsınız. Şeyler, eldivenler falan hazır. Dişlikleri takmışsınız. Vuracaksınız birbirinize. Bir taraf diyor ki tamam diyor, vur diyor. Vur yani haklısın diyor. Öbür taraf vicdanını kaybetmemişse, insaniyetini kaybetmemişse vuramaz. Vuruyorsa zaten patolojiktir. Hastalıktır yani. Dolayısıyla ben vallahi on beş on altı yıldır evliyim. İlk beş yıldan sonra bu stratejiyi çok <laughs> benimsedim ve çok rahat ediyorum. Haklılık mücadelesi başladığı zaman haklısın diyorum. Acayip mutlu oluyoruz.
Niye niye ilk beş yıldan sonra?
İlk beş yıl müthiş sürtüşmeler olur.
Hakikaten devreye.
Çünkü e, balatanın diske alışması bile bir zaman alıyor. Yani
Yani beş yıl birbirini tanıma devresi mi diyorsun?
yo, herkes de aynı değildir. Bazılarının tanıma da bizimki gibi uzun sürer. Bazıları bir yılda alışır. Yani o yapıya göre de değişiyor. Ama biz ilk beş yıl itiraf ediyorum büyük bedeller ödedik. Ama ondan sonra ne yapıyor işler? Yoluna oturuyor. Genelde de zaten ilk beş yıl boşanma oranlarının çok olduğu dönemdir.
Ama en çok sen haklısın dediğin dönemler diyor.
Evet, evet. Daha sonra
Hocam peki rol yapmış olmuyor musunuz? Ondan sonra haklısın deyip geç, ya haklı olduğunuz bir mevzuda bile.
yok, geçiştirmek için değil, sahiden inandığım için.
Sahiden, sahiden inanacaksınız o zaman.
Yo yo, şuna yani ben haklılık mücadelesine girişmemeye gerçekten inanıyorum. Gerçekten inandığım için orada bakıyorum ki eğer haklılık mücadelesi başlayacak, haklısın haklısın, hiç o şeye savaşa girmiyorum.
O zaman sen bir, siz bir akademisyen olarak olaya, olayın uzmanı olarak yaklaşıyorsunuz. Normal bir kişi olarak sürekli haklısın deyip karşı tarafı.
Yo yo, uzmanlığımla ilgili bu benimsediğim, doğallaştırdığım, içselleştirdiğim bir prensibim benim. Prensip olarak asla haklılık mücadelesine girmem. Yani bunu bir rol orada numara olarak yapmıyorum. Öyle inanıyorum, ben inanmışımın gereğini uyguluyorum.
Peki çok e, hayati bir konuysa, yani önemli bir konuysa gene de haklılık mücadelesine girmez
Biz de deneyelim.
O zaman ikna edebilirsin ancak.
misiniz?
İkna özelliğin devreye girer. Haklı olmaktan ziyade ikna etmeye çalışmak. Bak şu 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 sebepleri var diye soğukkanlı izah etmek, ikna etmek. Gene haklılık mücadelesi değil. Haklılıkta çünkü ben haklıyım, öbür taraf sen haklısın. Olmaz. Olmaz ya. Yaralar evlilik.
Yani hocam e, dinlemeden haklısın demek olmaz demek sizin herhalde hocam, değil mi?
Tabii canım yok. Ben daha
Yani bir de yok yüzde yüz ben kendimi haklı hissediyorsam ka- e, tutup da karşı tarafa e, haklısın. Ya bu mevzuyu kapatalım.
Ama yüzde yüz.
Çünkü ilk başta biraz öyle davrandınız. Çok rahat ediyorum dediniz.
tabii rahat ediyorum çünkü hiç haklılık mücadelesine girişmiyorum.